Merhaba. Bugün, modern yaşamın getirdiği en sinsi ve yaygın sorunlardan biri olan tükenmişlik sendromu, burnout ile başa çıkmanın derinliklerine ineceğiz. Sürekli koşturmaca, bitmek bilmeyen işler, sosyal medyanın yarattığı baskı, mükemmeliyetçilik, sürekli ulaşılabilir olma zorunluluğu ve daha nicesi. Hepimiz zaman zaman bu yorgunluk, bıkkınlık ve çaresizlik hissine kapılıyoruz, değil mi? Ama merak etmeyin, yalnız değilsiniz ve bu durumdan kurtulmak mümkün. Bu videoda, tükenmişlikten kaçmanıza, enerjinizi yeniden toplamanıza ve daha dengeli bir yaşam sürmenize yardımcı olacak üç basit ama derin etkili alışkanlığı sizlerle paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce, eğer kanalımıza abone olmadıysanız, Anda ve Farkında'nın YouTube kanalına abone olup yeni videolardan haberdar olabilir ve farkındalığınız için bir önemli adım atabilirsiniz. Kazanmamız gereken ilk alışkanlığımız, gün içinde ufak molalar vermek. Ufak molalar mı? Evet, kulağa çok basit geliyor ama çoğu zaman bunu ihmal ediyoruz. Sürekli çalışmak, odaklanmak, üretken olmak zorunda hissediyoruz. Bu da hem beynimizin hem de vücudumuzun stresler yüklenmesine neden olup bizi çıkmaz bir sokağa doğru itiyor. Beynimizin ve vücudumuzun dinlenmeye ihtiyacı var. Bu molalar sadece fiziksel bir dinlenme değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal bir yenilenme fırsatı olarak algılanmalıdır. Peki, nasıl ufak molalar vereceğiz? Mesela nefes egzersizleri. Bunaldığımız anları fark ettiğimizde derin ve yavaş nefesler almak, sinir sisteminizi sakinleştirir ve stresi azaltır. dört saniye nefes alın, dört saniye tutun ve altı saniye nefes verin. Bunu birkaç kez tekrarlayın. Göreceksiniz ki bu minicik mola sizi kısa bir sürede, sanki telefonunuzu hızlı şarja takmışsınız gibi şarj edecek. Bir diğer teknik ise bilinçli farkındalık, mindfulness anları. Enerjinizin düşmeye başladığını hissettiğinizde anda kalmaya odaklanın. Etrafınızdaki sesleri, kokuları, dokuları fark edin. Zihninizdeki düşüncelerin akışını izleyin. Onlara kapılmayın. Sadece gözlemci olun. Gözlemlerken nefes egzersizini de bu ana eklerseniz harika olur. Basit ama etkili bir teknik ise gözlerinizi dinlendirmektir. Uzun süre bilgisayar ekranına bakmak göz yorgunluğuna neden olur. Her yirmi dakikada bir, yirmi saniye boyunca olabildiğince uzaklara bakın. Bu hem gözlerinizi dinlendirmeye yarayacak, hem de zihninizi rahatlatacak bir tekniktir. Bu tekniğe nefes ve anda kalmayı da eklerseniz, harika bir kombinasyon yapmış olursunuz ve sadece iki dakikanızı ayırmanız yeterli.
Mümkünse kısa yürüyüşler yapın, ofiste veya evde kısa bir yürüyüş yapın. Kan dolaşımınızı hızlandırın ve enerjinizi yükseltin. Yürüyüş yaparken müzik de dinleyebilirsiniz. Sevdiğiniz bir şarkı açın ve o şarkı boyunca hareket edin. Müzik, duygularınızı düzenler ve ruh halinizi iyileştirir. Kahve, çay tüketimini sınırlandırın. Hiç kahve, çay içmeyin demiyorum ama bunu bir alışkanlık haline getirip, çay veya kahveleri ardı ardına içmek sizi farkında olmadan kafein ile uyaracak ve kendinizi daha gergin hissedeceksiniz. O yüzden bir kahve veya çay içiyorsanız mutlaka sonrasında bir iki bardak su için ve o rutini atlamaya çalışın. Ufak molalar her zaman işe yarar. Günlük programınıza bu ufak molalarınızı dahil edin. Eğer bunları hatırlayamam diyorsanız, alarm kurarak veya etrafa notlar yazarak kendinize hatırlatma yapın. Molalarınızı farklı aktivitelerle çeşitlendirmek hem fiziksel hem de zihinsel olarak dinlenirken eğlenmenizi de sağlayacaktır. O yüzden yürürken müzik dinlemek veya gözlerinizi dinlendirirken bir bardak su içmek sizin için çok daha dinlendirici olacaktır. Sürekli çalışmak, başarıya giden tek yoldur düşüncesiyle molaları reddetmek, uzun vadede tükenmişliğe ve verimsizliğe yol açar. Bu yüzden molalarınızı ertelemeyin veya iptal etmeyin. Onlara zaman tanıyın ki kendinize zaman tanımış olun. Kazanmamız gereken ikinci alışkanlığımız, kendinize kaliteli zaman ayırmak. Bu, bencilce bir şey değil, tam tersine kendinize yapacağınız en büyük iyiliklerden biri. Unutmayın, herkesi memnun edemezsiniz ama kendinize kalite zaman ayırarak kendinizi memnun edebilirsiniz. Hobilerinize zaman ayırmak, sevdiğiniz aktiviteleri yapmak, sadece kendinizle baş başa kalmak. Bunlar, ruhunuzu besleyen, enerjinizi yenileyen ve size iyi hissettiren şeylerdir. Sizi heyecanlandıran ve tutkuyla bağlandığınız projelere zaman ayırın. Bu projeler size enerji verir ve yaratıcılığınızı besler. Doğada zaman geçirin, ormanda yürüyüş yapmak, denizde yüzmek, bahçeyle ilgilenmek, doğayla temas etmek stresi azaltır, ruh halinizi iyileştirir ve yaratıcılığınızı artırır. Resim yapmak, müzik aleti çalmak, yazı yazmak, dans etmek. Yaratıcı ifadeler, duygularınızı dışa vurmanıza ve iç dünyanızı keşfetmenize yardımcı olur. Yeni bir beceri öğrenmek, bir kursa katılmak, yeni bir dile merak salmak, kitap okumak. Kısacası öğrenmek, zihninizi canlı tutar ve size yeni bakış açıları kazandırır. Kişisel bakım ve spor aktivitelerine zaman ayırın, masaj yaptırmak, spa'ya gitmek, bir spor merkezinde spor yapmak, kısacası kendinize fiziksel ve duygusal olarak iyi bakmak, enerjinizi yükseltir ve stresi azaltır. Ve belki de en önemlisi, ailenizle, arkadaşlarınızla konuşmak, gülmek, paylaşmak, enerjinizi yükseltir ve size iyi hissettirir.
Peki, kaliteli zaman planlaması nasıl yapılır? Bunun için ilk önce haftalık programınıza kendinize ayıracağınız zaman dilimlerini dahil edin, ancak bu zaman dilimlerini ertelemeyin veya iptal etmeyin. Onları bir randevu gibi düşünün ve önceliklendirin. Erteleme huyunuz varsa bir kez başlayınca erteleme huyunuzun değiştiğini fark edeceksiniz. Kendinize ayırdığınız zamanı tamamen size ait olacak şekilde değerlendirin. Dikkatinizi dağıtacak şeylerden uzak durun. Carl Jung, kendine zaman ayırmak ruhunla buluşmaktır, der. Unutmayın, her zaman başkaları için var olmalıyım düşüncesiyle kendi ihtiyaçlarını sürekli ertelemek, içsel boşluğa ve tükenmişliğe yol açabilir. Üçüncü ve belki de en önemli alışkanlığımız, sağlıklı sınırlar çizmek olacak. Peki sağlıklı sınırlar çizmek nedir? Sağlıklı sınırlar nasıl çizilir? Hadi biraz inceleyelim. Hayır demeyi öğrenmek, kendinize ve zamanınıza saygı duymak, tükenmişlikten korunmanın en etkili yollarından biridir. Sınırlar sadece başkalarına değil, aynı zamanda kendimize karşı da çizilmelidir. Sağlıklı sınır çizme yöntemlerine bir bakalım. Değerlerinizi belirleyin, değerlerinizi belirleyin ifadesi, kişisel gelişim ve psikoloji alanında sıkça kullanılan bir kavramdır ve kişinin yaşamındaki en önemli prensipleri, inançları ve öncelikleri keşfetme sürecini ifade eder. Bu süreç, kişinin kim olduğunu, neye önem verdiğini ve hayatını nasıl yaşamak istediğini anlamasına yardımcı olur. Buradan yola çıkarak sizin için en önemli olan değerleri belirleyin ve sınırlarınızı bu değerlere göre çizin. Önceliklerinizi belirleyin. Öncelikleri belirlemek ifadesi, kişinin zamanını, enerjisini ve kaynaklarını en verimli şekilde kullanmasını sağlayan kritik bir süreçtir. Hayatta, işte veya herhangi bir projede karşılaşılan görevler ve sorumluluklar genellikle çoktur ve hepsine aynı anda odaklanmak mümkün değildir. Bu nedenle öncelikleri belirlemek, en önemli ve acil olanlara odaklanarak daha etkili ve verimli bir şekilde çalışmaya olanak tanır. Zamanınızı ve enerjinizi neye harcayacağınızı dikkatlice seçin. Sizin için gerçekten önemli olan şeylere odaklanın. Hayır demeyi öğrenin. Hayır demek, birçok insan için zorlayıcı bir durum olabilir. Ancak sağlıklı sınırlar çizmek ve kendi ihtiyaçlarınıza öncelik vermek için hayır demeyi öğrenmek önemlidir. Her şeye evet demek zorunda değilsiniz. Sınırlarınızı korumak ve kendinize zaman ayırmak için hayır demeyi öğrenin. Daha detaylı bilgi almak isterseniz yukarıdaki karta tıklayabilir ve hayır demek ile ilgili hazırladığımız videoyu izleyebilirsiniz.
Beklentilerinizi açıkça ifade edin. Beklentilerinizi açıkça ifade etmek, iletişimde ve ilişkilerde sağlıklı sınırlar çizmenin temel bir parçasıdır. Hem kendi ihtiyaçlarınızı karşılamak hem de başkalarıyla daha net ve verimli ilişkiler kurmak için önemlidir. Başkalarının sizden ne beklediğini ve sizin onlardan ne beklediğinizi açıkça ifade edin. Dijital detoks, dijital detoks terimi, modern yaşamın ayrılmaz bir parçası haline gelen, akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar gibi dijital cihazlardan ve sosyal medya, internet gibi dijital platformlardan belirli bir süre uzaklaşma veya bunların kullanımını sınırlama sürecini ifade eder. Kendinize karşı şefkatli olun, kendinize karşı şefkatli olun ifadesi, kendi ihtiyaçlarınıza, duygularınıza ve sınırlarınıza karşı nazik ve anlayışlı olmayı ifade eder. Bu, mükemmeliyetçilikten uzaklaşmayı, hatalarınızı kabul etmeyi ve kendinize karşı yargılayıcı olmamayı içerir. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Hatalarınızı kabul edin ve kendinize karşı şefkatli olun. Peki, sınır ihlallerine karşı neler yapabiliriz? Sınırlarınız ihlal edildiğinde, bunu nazik ama kararlı bir şekilde ifade edin. Sınır ihlallerine karşı tutarlı olun. Her zaman aynı tepkiyi verin. Sınırlarınızı korumak için kendinize zaman tanıyın. Unutmayın, bir günde tükenmişliğe kapılmadınız, bu yüzden bir günde mucize beklemeyin. Israrcı olun. Yedi gün boyunca bırakmadan devam edin. Alışkanlıklarınızın değişmesi zaman alabilir ama değişimi göreceksiniz. Brené Brown'un dediği gibi, sınırlar, şefkatin en net ifadesidir. Sevgili izleyiciler, bu videoda tükenmişlikten kurtulmanın üç basit ama güçlü yolunu öğrendik. Unutmayın, kendinize iyi bakmak, öncelikleriniz arasında en üst sırada olmalı. Bu adımları hayatınıza dahil ederek daha dengeli, mutlu ve enerjik bir yaşam sürebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, herkesi memnun edemezsiniz. Ama siz değerlisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgi ve ışıkla kalın.